Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi 25 yaşındayken 40 yaşında olan Mekke eşrafından ve ticaret kervanları olan daha önceden evlenmiş dul bir hatun olan Hazreti Hatice validemizle evlendi. Hazreti Hatice validemizin evi neredeydi? Hazreti Hatice validemizin evi de şimdi şu Merve tepesinin şu minareyi görüyorsunuz ya, işte Merve kapısı şuradan çıktığımız yer görüyorsunuz bakın. Şu yeni minareye gitmeyin. Şurada şu rampadan çıkıyoruz. O Merve kapısının duvarının aşağı zemine kadar inin. Zemine inin. O duvarın altında. Şu anda muhafaza edilmiş vaziyette. Hazreti Hatice validemizin evi oradaydı. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice validemizle evlendiği zaman nerede zifafa girdi? Orada zifafa girdi. Niye? Çünkü o zaman Araplarda bir adet vardı. Bir kadın, bir kız evlendiği zaman 3 gün babasının evinde kalırdı damat ile. O adet gereği hemen kendisine başka bir ev tutulmazdı. Veya damat beyin annesinin, babasının, ailesinin evine gelinmezdi. Kız tarafının evinde 3 gün kalınırdı. O adeti yaşatmak adına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Hatice annemizle evlendiği zaman orada kaldı. Rivayetlere göre yeryüzünün Kabe'den sonra en kıymetli kara parçası orasının olduğu rivayet edilir. Niye? Çünkü oraya vahiy geldi. Vahiy geldiği için orayı mübarek kıldı, kutsallaştırdı. Onun için vahyin gelmesi o taşa toprağa değer kattı. Ama içimizde bazı kardeşlerimiz veya içimizde derken sadece sizi kastetmiyorum. Bu zamana kadar gelen hacılarımızdan, umrecilerimizden hocam şuradan taş toprak götürsem olmaz mı? Geçen birisi yazmış. Hocam işte bir kardeşimiz var, buradan taş toprak götürmek istiyor, getirmemi istiyor. Götüreyim mi? Asla götürme dedim. Niye? Allah aşkına buranın taşıyla toprağıyla bizim taşımız toprağımız arasında fark mı var? Yok. Bak Ebu Cehil buradaydı. Vallahi Kabe'ye daha yakın yaşadı bize. Ama Ebu Cehilliğinden vazgeçmediği için şimdi layığını buldu. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, burada yaşamak önemli ama nasıl yaşamak? Eğer buranın ruhuna bağlı yaşarsak biz en uzak coğrafyalarda yaşamış olsak bile vallahi Kabe'nin gölgesinde yaşamış gibi Allah'ımız Azze ve Celle Hazretleri bizleri mükafatlandırır değerli kardeşlerim. İşte değerli kardeşlerim, Hazreti Hatice validemizin evine vahiy geldiği için başka nereye geldi? Hazreti Ayşe validemizin evine geldi. Biliyorsunuz Ravza aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da birlikte yaşıyorlardı. Kabe'den sonra vahyin gelmiş olduğu merkezlerden birisi. Çünkü oradayken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradayken ne yapıyordu? Oraya vahiy geliyordu. Hazreti Hatice validemiz nerede medfun? Geçen gittik iç ziyaretlerde. İşte buradan Cennetül Mualla'ya varıyoruz. Cennetül Mualla ikiye ayrıldı malumunuz. Kısaca onu da bahsedelim. Niye ikiye ayrıldı?